Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tam dokuz ayın sonundaki o mucize güne geldik. Çok mutlu muyuz?
Evet, niye bağırıyorsun?
Bilmem, heyecanlı hissettim kendimi birdenbire. Yani geceden beri zaten uykumuz da kaçtı.
Bağırma, sakin ol.
İnanılmaz heyecanlıyız. Şu anda hastanenin önünde, şöyle bir gösterelim hastaneyi. Evet.
Biz de ilk defa geliyoruz. Daha önce gelmedik.
Biz de bu hastaneye ilk defa geldik arkadaşlar. Birazdan içeri gideceğiz. Bugün Evet, bugün güzel karıcığımla beraber doğuma gidiyoruz.
Her şeyi adım adım paylaşacağız sizlerle.
Yakari'nin kanalında doğuma gidiyoruz.
Güneşlemişim lan.
Ne olmuş?
Baksana bir gel. Hadi gidelim o zaman.
Evet, hadi gidelim bakalım ama bir dakika, biz içeriye gitmeden önce ne yapsınlar?
Kanalımıza abone olup videomuzu beğen. Yani bunu yapmıyorsanız zaten çok üzülürüm.
Şimdi hemen o zaman içeriye gidelim bakalım bizi neler bekliyor, neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Hadi bakalım. Sizi dışlıyorlar. Ezgizem'le ben doğuma doğru geçeceğiz ama onlar bizi burada beklemek zorunda. Az önce onu söylediler.
Ve ne kadar sert görüyor musun bana karşı kadın?
Ne yapsın?
Stres yaptı yani şu an bana.
Niye?
Ters konuşuyor. Bir şeyler derse diyeceğim ki farkında mısın? Doğum için geldim. Biraz daha kibar olur musun diyeceğim.
Sakinleş be oğlum. Evet Ezgi, heyecanlı mısın? Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Herhalde direkt doğumhaneye alacak beni.
Heyecanlı mısın peki şu an? He?
Beni güzel karşılamadılar Yalçın ya.
Hafif bir korku var değil mi içinde?
Evet.
Ya ne diyecekler Ezgizem Hanım, buyur, alkışlarla mı karşılayacaklar? Adamlar ne iş derdine bir de bilirsen ki bunlar umursamazlar.
Ama gördün yani. Biraz daha kibar davranabiliriz.
Ama bunlar hep böyleler burada, biliyorsun.
Zaten stres içindeyim.
Thank you. Yeah. Ne bunlar Ezgi?
Bilmiyorum. İsmim yazıyor. What I will do with this?
Ezgizem Hanım. Anestezi doktorların seni bekliyor orada.
Korkutma ya. Yalçın iğne büyük mü?
Bir şey yapmayacak.
Bel uyuşturma iğnesi büyük mü?
He? Sen onu çok az hissedersin.
Yalan söyleme. TikTok'ta gördüm.
Deli misin oğlum?
Şöyle şu kadar demir sokuyorlar.
Tamam büyük ama sen onu hissetmiyorsun. Ve sana bir şey diyeyim mi?
İğne mi? Ucu iğne mi? Çip gibi mi?
İğne ya, bildiğin iğne gibi.
İşte geliyor. <laughs> Çıkardılar mı bütün paltarları?
Hmm, getirmişler eşyaları.
<laughs> Evet. Oha, terlikleri daha kaliteli değil mi?
Çorabımı çıkarmadım. Ha?
Üf. Ayakkabı kimi terlik getiripler.
Nerede terliği gördüm ben göremiyorum.
Evet, nasıl hissediyorsun bebeğim?
Arkadaşlar Covid testi yaptı. Burnuma çubuk soktu ama Türkiye'dekilerden çok daha kalın. Gözümden yaş geldi. Yalçın da gördü. Ağladım. Abartma diyor ama çubuk kalın da anlamıyor beni. Sonra bunu yapıştırdı. O jel olmaz dediğiniz aslında bu işte. Onun sebebi bu kayar diye ama buradakiler bayağı bantlı olduğu için oje falan dinlemiyor, tutuyor. Bir de damarım şişti. Göstersene şunu yakında. Damarım patladı arkadaşlar. Şöyle oldu, kan aldı. İşte patladı. Kan aldı, sonra serum takacaktı. Serumu takamadı, gitti. Kapattı üstünde bak. Aha mosmor. Yalçın diyor ki hastanedeyiz, bir şey olmaz.
Sakinleş diyorum, sakinleş.
Ne kadar acıttı. Şu an hala acıyor dedim. Dedi ki normal, damarım patladı dedi.
E, normal işte.
Daha dikkatli olabilir.
Arkadaşlar şu anda Ezgi'nin karnında bir sistem var. Bebek hareket ettikçe ses çıkıyor. Bak size de göstermek istedim. Kendi boyum ses etmez.
Dönüyor, dönünce ses çıkıyor. O kalp atışı ha.
Hmm. Bak hafif geliyor, gördün mü?
Gördün mü? Tekmeledi işte.
Aha.
Bak.
Evet arkadaşlar, Ezgi'yi ikiye kırdılar. Biraz kan falan aldılar.
Tansiyonum düştü ya. Midem bulanıyor.
Şu an ama sana serum bağladılar.
Ne zaman etki eder?
Şu an seni rahatlatır birazdan bebeğim.
Serum ne için ama bu?
Ne bileyim bebeğim, ben doktor muyum?
Ayaklarımı göstersene, neler taktılar.
Bebeğimin ayağına ameliyata girmeden önce biraz giydirdiler.
Önce çorap, sonra ikinci çorap, sonra şu.
Çorap morap, sonra arkası.
Ne bu bilmiyorum.
Bunlar ne? Ben şu çorabı biliyorum da ameliyata girdiğin zaman takıyorlar ama öbür üstündekileri anlamadım yani neden.
Kan akışı için dedi. Önce beyaz çorap giydirdi kan akışı için.
Öyle mi dedi?
Evet, kan akışıyla alakalı bir şeyler dedi.
Hmm.
Sonra sarıyı da diğerinin altında tutsun diye. Ama o şeyi bilmiyorum.
Peki, are you ready for the game?
Dedi ki pump falan dedi. Kanı yukarı mı dedi atacak dedi. Ne dedi, bir şey dedi.
Ablacığım pump'ını mampını şimdi bırak deseydin. Hazır mısın yarim?
Korkuyorum.
Üf, ne demişler lan?
Kanatta gördün mü bak. Hareket etmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, bebeğim biraz üşüyor.
Biraz mı? Bayağı üşüyorum.
Bebeğim titriyor. Ben daha önce dört tane ameliyata girdiğim için bu konularda biraz tecrübeliyim arkadaşlar. Bebeğim ilk defa. Seninle ilk defa. Sendeyiz kraliçe.
Serum soğukmuş. Şu kolumu hissetmiyorum zaten. Serumdan dolayı.
Ne diyorsun ya?
Alnım da karıştı değil mi?
Serumu yeni buzdolabından çıkardılar.
Serumum bitti Yalçın.
E ama sana sıcak battaniye getirdiler.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten serum bitti.
Bitebilir bebeğim, sakin ol. Dünyanın sonu değil ki, manyak mısın?
Koluma ne gelecek?
Ney?
Hava gelirse koluma.
Oğlum hasta mısın?
Bak bitmiş.
Tamam bitecek.
Kan gelir.
Manyak bu kadın ya.
Serum biterse kan gelir koluma.
Hı hı.
Yalçın beni kaldırsana, acıymış bu. Arkadaşlar bunu içmezsem kusarmışım. O yüzden.
Ben niye tadını alırsan ay manyak. Bir kere de çekip içeceksin de.
Yeah, I told you.
<laughs>
<laughs> Ah.
Çok mu tuzlu? Tuzlu ve ekşi mi?
Nasıl biliyor musun?
Surata bak, surata.
Tuz ve limon ve dezenfektan.
Dezenfektan mi?
Tadın karışımını söylüyorum. Nasıl bir şey olduğunu. Bir de şey var içinde. İlaç, e, şurup, acı şurup kokusu, dezenfektan, limon, sıkma limon suyu ve tuz.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Ezgi'yi içeriye aldılar. Burada şöyle bir şey yaptılar. Ayırdılar bizi şundan dolayı. Şimdi Ezgi'ye içeride anestezi yapacaklar. Ve benim bunları görmemi istemediler. Ee, bunları göstermediler ama biz anesteziyi yapalım, Ezgi'yi hazırlayalım. Ee, ondan sonra seni içeri alacağız dediler. Ben de tamam dedim. Tabii her zaman gibi Ezgi yine bir stres altındaydı. Ya elinden kan almalarında falan filan. Şimdi ben ona biraz şey yapmaya çalıştım. Ben onu görüyorum, tedirgin. Her şeyden tedirgin böyle. Ben biraz umursamaz davrandım. O da orada bana şey diyor. Diyor ki ya biraz yanımda ol diyor. Ya çünkü çok tedirgin. Yani ben orada hani ya bebeğim bir şey bir şeyin yok, rahat ol tarzında ona bunu e, söylemek için, bunu aslında aşılamak için öyle davranıyordum ona. Çünkü mesela iğneyi vuruyorlar, kan alıyorlar falan filan. O biraz tedirgin oldu. Tedirgin olması onun için iyi olmaz diye. Ben de bebeğim bunları da ben de yaşadım. Ben de dört tane ameliyat oldum. Buralarda bir şey olmaz. İşte damarım patladı diyordu. Bir şey olmaz, rahat ol falan falan böyle. Rahatlatmaya çalıştım. Şimdi işte artık son noktasındayız. Birazdan ben de gireceğim içeri. Yani artık inanılmaz derecede heyecanlıyım. İnanılmaz. Yani heyecan, mutluluk. Şu an duygu karmaşası içerisindeyiz aslında. Vallahi bekliyorum bakalım neler yaşayacağız. İlk bebeği görünce neler hissedeceğim. O neler hissedecek. Ee, bakalım. Gidelim görelim.
Yeah, we went through all this already.
O kadar yakınıma gelme Yalçın.
Nasılsın? Hayır, hissediyor musun bir şey?
Yakınıma gelme.
They're, uh,
Uzaktan biraz.
Tamam bebeğim, uzak zaten bir tanem.
yeah, they're big vloggers, but
Otur. Otur.
Dur birazdan oturacağım.
they're just doing that. They're not getting anything else.
Sarhoşum.
Ciddi misin?
Ya otur.
Ağzını yerim. Bir şey hissetmiyorsun değil mi?
Yalçın çok kötü hissettim ilk yaptıklarında.
Elimden mi?
All right, do a time. Oh, wait a second. Hold on.
Dokunduğunu hissediyorum.
When she stops walking.
Şu an bir şey yok ama. Dokunuyor sadece.
All right, buddy.
Very good.
İzleme.
Hı?
Sen izleme.
Yok şu an bir şey yok değil mi?
Ya otursana.
Ağzını yerim.
Thank you.
Bebeğim benim.
I have no idea who you, your cut because nobody usually did.
Yalçın bir şeyler yaptığını hissediyorum şu an karnıma.
<laughs>
Hissediyorum bir şeyler yaptığını.
Ama normal onlar olacak bebeğim.
All right, can we do a timeout, Nikki?
Şu an dokunduklarını
Arkadaşlar bana şu an uyuşturucu verdiler.
dokun, dokunduklarını hissedebilirsin ama yani acımaz.
Huh?
Ama
They were ready. No, they were ready.
sarhoş oldum.
Been sitting there.
Oy kurban olurum sana.
Şimdi sana gözüm.
It's fine. We can use it. No, no, just of the face.
Bunda, bunda,
Just of the fur face, not of anything. No, no, just of the face.
bunda, bunda.
Just of the fur face, not of anything else. He was just talking to her.
Duydun mu doktor ne diyor?
There's nothing on there.
Çekim yapıyor falan diyorlar. Doktor bizi savunuyor. Korkmayın ben biliyorum ne yaptıklarını diyor.
Anything else? If there's any issue, let me know. Yeah, they said that as long as it's just her face and the puppy. Yeah, Mackenzie. Yeah, as long as it's just her face and the puppy. If there's any issues, talk. Where?
Kurban olurum sana. Nerede ağlattın?
That was decreased the amount of bleeding. Yeah, I don't, I don't want to. Good? We can show Mom the old just a few seconds.
Yüreği yıkıyor.
Tamam tamam bir şey olmaz.
I'll need a number one and a pickup.
Okay.
Slow deep breath.
I like to say it's such a waste of time. It's like the ceremony.
Hey, there's your mama. Hi, mama. <laughs>
You gonna stay with me or go?
No, staying in here, but when you go to recover, you can put the baby on your chest, okay?
Okay.
Okay. I'm gonna wrap him up and let Daddy hold him, okay?
Congratulations. I'll show you baby in a second, okay?
Burası odamız ya.
Evet, burası bizim oda.
Getirdi de yanıma koydu ama. I will try.
Emzireceksin şimdi.
Ee, deneyeceğiz. Evet.
Bebeğimiz ilk meme emerken mi? He?
Evet, emiyor, şok oldum.
Ya vallahi çok iyi oldu ya. Bir daha öz- şey mamasıyla, özel mamasıyla uğraşmayacağız.
Bir de süt geliyor galiba şu an.
Çok şükür. Kolesterol mu dedi kadın, ne dedi?
Bir şey geliyor dedi. Ona dedim sütten önce gelen şey dedi.
He, süper o zaman.
Oy Oy.
Oy sana sustu ya. Deminden beri inanılmaz ağlıyordu arkadaşlar.
Annesine gelince sustu ama.
Anasına da kurban olurum, oğluna da.
Çok sarhoşum biliyor musun şu an? Gerçekten. Uçuyorum yani.
Evet arkadaşlar, doğumdan çıktık. Odamıza geldik. Şu anda çok mutluyum. Allah'a şükür. İki bebeklerim de çok iyiler şu an. İkisi de sağlığı. Bebeğimi göstereyim size. Yani dünyanın en büyük mutluluğu. Ne oldu? Duymuyor mu? Bebeğim şu an sarhoş. Hay. Yani Rabbim inşallah olmayan herkese nasip eder. İsteyen herkese nasip eder. Dünyanın en büyük mutluluğu. Yani tarifi yok. Ben inanılmaz mutlu oldum. Bebeği ilk görünce böyle ağladım. Yani ben ağlamam diye düşünüyordum böyle durum ama o ilk anda o hissettiklerimi falan anlatamam yani. Büyük ihtimalle çekemediğimiz yerler de var maalesef. Çünkü çok engel oldular.
Yasak.
Ee, ama işte size gösterebildiğimiz kadar göstereceğiz kardeşlerim benim. Yani şu anda odamızdayız.
İzleyen herkese teşekkürler. Görüşmek üzere. Ay sesim de gitmiş.
<laughs> Herkese çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.